Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tek Blok Survival oynuyoruz. Ve yanımda kardeşim var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Şimdi senin yere düştü.
Aa, tamam hadi. Ben seni öldüreyim de blokları koyayım. Aha yine başladı. Hadi hadi geber.
Koydum bile.
Bana ne? Geberecek zaman koyacağım. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı.
Geldim dur. Dur dur dur.
Dur dur bir dur bir dur. Kenara çekil.
Tamam.
Seri bozacak arkadaşlar, bunu seriden atalım mı ya? Şaka yapıyorum da. Ya bir yürü git, şurayı bir düzenleyeyim. Aha chest çıktı.
Ne çıktı?
Ben alacağım. Chest'i ben alacağım.
Tamam.
Chest'i ben alacağım.
Ne çıktı?
Arkadaşlar az önceki sesten dolayı özür dilerim. Belki gelmemiştir. Evet.
Bu ne?
Ya ben seni döveceğim, onları at. İngilizce kitapları.
Tamam hadi.
At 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 at. Aha yine yağmur gitti ya.
Ne yağmuru ya?
Yağmur neymiş? Yağmur bitsin geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Adı neydi onun?
Atarım bak ekmek de gider o şeyler şey.
Ben atamazsın çünkü bende ekmek var ha. Sakın atma. Ver topraklar bana ver. Arkadaşlar 2 saat yağmur bitmiyor ya. Video kötü gözükmesin diye yağmur yerini kesem dedim.
Ne
At at at. At.
Ne oluyor şey?
Onlar boş boş. Bu arada arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse linkini vereceğim. 7 like gelirse devamı. Zaten 10 like geldiğinde 7 like de gelmiş olacak. Ben niye boş?
Hadi al.
Aa şimdi düşündüm de yuvarlak bir şey mi yapsak? Öyle yine mi?
Ay inek çıktı.
Lan bu mantar ineği çok önemli adam.
Niye bu? Ne işe yarıyor ki? Ben
Sınırsız çorba.
bunun mantılarını, ben bunun üstündeki şeyini keserim. Normal inek. Bunu makasla keserseniz arkadaşlar şey oluyor hani normal inek.
Senden daha iyi biliyorlar Minecraft oynamayı.
Nerede şeyini?
Ya bir düşseydim aşağı inek de düşecekti.
Al.
İnek niye düşecekti?
Hayır.
Geber pislik.
Neden bir şey yoktu.
Kalmayacak zaten.
Bir tane odun vardı, bir tane kitap var.
Ya hep odun çıkıyor lan. Biz toprak istiyoruz.
Ben bir kere oynamaya çalışmıştım.
Toprak.
Yine. Odun istiyorum, toprak çıkıyor.
Toprak istiyoruz, odun çıkıyor.
Nasıl bir şey ya?
Ama atarım ha seni.
Dur.
Bir şey.
Çekil lan.
Tamam tamam tamam. Hop.
Hop mop yok. Devam ki.
Al.
Lan topraklar bana gelecek. Seni döverim bak.
Al al. 3 tane koy.
Lan at şunları, yemin ederim sana aşağı atasım geliyor.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar. Aha domuz geber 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 haram. Geber.
Geberdim.
Aa adam uçtu lan.
İşe yarasa.
Haram olması atmayız arkadaşlar.
Al toprak.
Devam ki hadi devam ki. Şimdi gece oluyor ya. Boş ver. Aha ikizler. Üstünde 10.000 tane eşya var. Çıldırdın mı sen?
Sandığı koy. Boş eşyalarının içine koysana.
Sana ne? Düşersen en fazla bir sen beni döversin o kadar.
Ya benim sesim yükselmiyor.
Ya inek vallahi seni döverim ha.
Atacağız.
Arkadaşlar bu inek beni sinir etti ya. Şunlara bir tekne yapalım da sussunlar be. Susun lan.
Attım toprakları.
Bak hala ötüyor ya. Ya lan ne domuz? Lan koyun denen bir şey var. Koyun denen bir şey. Allah'ım ya koyun gelmiyor domuz geliyor. Anlamıyorum ben bu işi ya. Dalga mı geçiyorsun?
Dalga.
Ya mikroskop ekibi dalga mı geçiyor lan?
Dalga deniz.
Sen fazla boşama yoksa seriden atılacaksın. Ya arkadaşlar şöyle bir şey olsun. Sabah olsun geliyoruz. Evet arkadaşlar. Bitti ve bu inekleri aldık derken koyun. Koyun da oraya gitti. Dur koyun sana da sal yapalım.
Koyun orada hareket edebiliyor.
Koyun adamdır gerisi yalandır lan.
Valla çim bulanı gösterir.
Boş yapmayın.
Çim bulanı gösterirsen canım.
Arkadaşlar buna çim göstermeyin. Çim bize lazım ama bu hepsini yer. Sen <gasps> sal gidecek lan. Koyun sana bir şeyler yaptık hadi hadi. Lan koyun.
Al al toprak toprak.
Al geber ya. Ben de var 12 tane gerek yok.
20. Bir daha bir
Hop hop. Efsane hareket. Odun gerek.
Odun mu gerekiyor? Burada da odun. Al odun. Al bütün eşyalarımı atacağım.
Hepsini at lan. Ben de bunlara sandığa atalım.
Arkadaşlar sonra bunu alalım, şunu alalım. Odun çıkarsa var meşe ama. Envanteri açmıyor.
Meşe çıktı.
O zaman crafting table açar. Açtı.
Aa, koyun geldi. Bir tane daha koyun geldi günler.
Onu tekneye bindir.
Devam.
Adamsın, iki tane ikiz. Artık 4 tane hayvanımız var. Oo.
Karpuz çıktı. Ne? Bak bu odundan var bende bir tane.
Ladin mi?
Yok. Şey.
Çam ağacı mı?
Yonmuş.
Huş mu? Tamam o zaman huşları sakla şey için.
Yap.
Tekne yaparız onlarla.
Tekne. Aman öbürü.
İlk defa bu arada tekne kullanıyorum bir seride ya.
Aa, inek çıktı. Tekne lazım.
Hadi tekne yap.
Kürek lazım.
Kürek al, ben sana 2 tane vardı elimde. Al. Al sana meşe attım. Sandıkta ladin var, onlarla çubuk yapabiliyorsun.
Ne çık git ya. Valla vuracağım düşecek.
Evet, ben şuradan yolları çekmeye başlayayım yavaş.
İki tane yapacağım niye ben?
Arkadaşlar ben bu yağmuru bekleyemem, videoyu kesmeyeceğim o yüzden. Sinir ediyor yağmur.
İki tane yaptım kendime. Niye öbürsünü kullanırım? Sen
Aa ladin.
fırladın.
Sana da ladin. İki tanesi meşe bir ladin. Ya oyunun sesini mi kısam arkadaşlar? Hadi.
Arabaya binemiyor ya beni bırak.
Araba değil o, tekne. Ben tekneye yetem mi? Tekne değil. Ya ben tekneyi süremem o zaman.
Ne
Al sürü. Biraz ileri götür. Ya biz ne yapıyoruz? Kafayı yemişiz ya. Ya dur lan, koyuna hasar veriyor. Ne yapayım, nereye götüreceksin onu? Hadi in in. Ver.
Ne?
Meşe ver.
Al sana şey.
Arkadaşlar bu arada bu videoda fon müziği olacak.
Fon müziği.
Fon müziği diğer videolarda da olsun mu söyleyin arkadaşlar.
Fon müziği. Nerede?
Fon müziği la koyacağım.
Video bitsin koyarsın.
Ben meşe diyorum, bana ladin veriyor. Bana huş veriyor.
Meşe yok.
Deli misin sen?
Beni oyundan şey.
Oyun atma ne? İş yapmıyor zaten.
Yalan söylüyor.
Yapılarda hiçbir şey yardım etmiyor.
Çap. Balta.
Arkadaşlar envanter açmıyor. Ben de crafting table var. Crafting table da açmıyor ya.
<laughs> Neyi açtı? Başka ne açtı?
Sana vursun.
Dur dur dur.
Bir şey yapmıyor ki. Kesin oyundan kilitlendim lan.
Ben
Lan bu açabiliyor. Aa.
Aa, oyundan atsın.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bu seriden daha çok gelecek.
Evet. Ama like atın önce.
Evet, 7 like gelirse devam edecek. Bu arada benim wifi gitmiş ya.
Like atın ama.
Tamam.
GG.
Bye.